Evet, başlangıç istasyonu.
Ölüdeniz terasında kurulan Babadağ Teleferik başlangıç istasyonundan Babadağ'ın 1700 metrelik pistine teleferikle çıkışlar başladı. Fethiye'nin 25 yıllık hayali olan proje, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası'nın şirketi olan Güç Birliği Şirketi tarafından 2017 tarihinde ihale edilerek KIRTUR şirketine proje teslim edilmişti. Pandemi dönemine ve kötü hava koşullarına rağmen KIRTUR şirketi yurt içi ve yurt dışından aldığı hizmetlerle Babadağ'da 25 yıllık hayali Babadağ Teleferik projesini tamamladı. Yaklaşık 350 milyon liraya mal olduğu öğrenilen projenin açılışının önümüzdeki aylarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve kalabalık bir bakanlar topluluğuyla gerçekleştirilmesi bekleniyor. Babadağ teleferik hattının yanı sıra kafeden tiyatroya kadar değişik sosyal mekanlarla peyzaj çalışmaları da tamamlandı. Onlarca paraşütle birlikte gün batımının harika şekilde izlendiği Babadağ'da dünyanın en güzel mekanları da kuruldu. Yerli ve yabancı turistlerin yanı sıra Türkiye'nin ve dünyanın en ünlü simalarının da uğrak yeri olacak Babadağ'da teleferik projesi için 25 yıldır beklenen hayal gerçekleşti. Ölüdeniz terasındaki başlangıç noktasından 8 kişilik 800 kilo kapasiteli teleferik kabiniyle zirveye doğru hareket başlarken 1200 metre rakımdaki ara istasyondan geçilip 16 dakikada 1700 metrelik rakıma ulaşılıyor. Buradaki harika kafe ve restoranlarda dinlenip onlarca paraşütün kalkışı ve gökyüzündeki harika gösteriler rahatlıkla izlenip fotoğraflanıyor. Ayrıca Babadağ'dan Ölüdeniz Lagünü ve Gemiler Adası'yla çevresi de rahatlıkla izleniyor. Yamaç paraşütü pilotları bir hafta boyunca ücretsiz olarak teleferikle çıkışa başlarken pilotlar ortamın harika olduğunu ve teleferiğin Babadağ'a yakıştığını ifade ettiler. Bu sezon pist kullanım ücretleri de belirlendi. Teleferikle birlikteki fiyatların önümüzdeki günlerde hayata geçirilmesi bekleniyor.
Evet, başlangıç.